Merhaba sevgili okur. Miyase Sertbarut'un kaleminden dökülen sihirli bir dünyaya dalmaya hazır mısınız? O zaman hadi bu harika kitabın sayfalarını birlikte aralayalım. Bugün merceğimize aldığımız kitap, okumaktan hiç haz etmeyen bir çocuğun hayatını kökünden değiştiren gizemli bir telefon kulübesinin hikayesi. Biliyorum, ilk başta kulağa oldukça tuhaf geliyor, değil mi? Ama inanın bana, her şey tam olarak böyle başlıyor. Gelin bu sorunun cevabını adım adım birlikte bulalım. Ve işte karşınızda hikayemizin kahramanı İlhami. Kendisi bildiğimiz 6. sınıf öğrencilerinden biri ve hayattaki en büyük kabusu da, tahmin ettiniz, kitap okumak. Yani İlhami için kitap okumak öyle böyle bir dert değil, kelimenin tam anlamıyla bir işkence. Hatta o kadar ki birisi ona ölüm nedir diye sorsa muhtemelen kitap okumaktır diye cevap verirdi. İşte okula ve derslere karşı tüm tavrını da bu durum şekillendiriyor. Sanki bu durum yetmezmiş gibi okula yeni gelen Türkçe öğretmeni Berrin Hanım ortaya bomba gibi bir ödev bırakıyor. Artık her hafta bir hikaye okunacak ve sınıfta anlatılacak. Tabii bu haber sadece İlhami için değil, bütün sınıf için büyük bir stres kaynağına dönüşüyor. İşte tam da bu çaresizlik anında İlhami ve arkadaşları parkta gezinirken eskiden bir sirkin kurulduğu o terk edilmiş alanda yapayalnız duran kırmızı bir telefon kulübesiyle karşılaşıyorlar. O an farkında değiller tabii ama bu keşif İlhami'nin hayatını sonsuza dek değiştirecek sihrin ilk adımı aslında. Arkadaşları gittikten sonra İlhami'nin içini bir merak kemiriyor ve kulübeye tek başına geri dönüyor. Ahizeyi şöyle bir kaldırıyor ve duyduğu şey karşısında adeta donup kalıyor. Bu ses öyle sıradan bir bant kaydı falan değil, çok daha fazlası. Telefon bozuk değil, aksine içinde inanılmaz sırlar barındırıyor gibi. İlhami, korku ve şaşkınlık karışımı bir duyguyla dinlemeye koyuluyor. Telefonun anlattığı ilk hikayenin adı Üstü Çizilmiş Çocuklar. Hikaye, kasabaya gelen ünlü bir yazarın imza günüyle başlıyor ve bizi Baran adında bir pideci çırağının dünyasına misafir ediyor. İşte hikayenin en can alıcı, en yürek burkan anı burası. Baran, ustasının oğlu Mehmet için imzalattığı kitaba yanlışlıkla kendi adını yazdırınca ustası yazara dönüp bu acımasız emri veriyor. O an Baran'ın adının üzeri çizilirken aslında onun tüm varlığının, hayallerinin üzeri çiziliyor. Ve o kendini ne kadar değersiz, ne kadar görünmez hissettiğini iliklerimize kadar hissediyoruz. Ve işte hikayenin bize tokat gibi çarpan o güçlü mesajı. Baran'ın yaşadığı bu olay aslında hayatta görmezden gelinen, yok sayılan, sesi duyulmayan bütün çocukların evrensel gerçeğini gözler önüne seriyor. İlhami bu dokunaklı hikayeyi dinledikten sonra zihninde bir şimşek çakıyor. Bu hikayeyi ödev olarak anlatabilir. Ama bir sorun var, yazar lazım. Tam o sırada gözü telefonun altındaki küçük metal plakaya takılıyor. Yuan Huan Grup. İşte aradığı yazar.
Peki sonuç ne oluyor dersiniz? Muhteşem! İlhami uydurduğu Çinli yazar Yuan Huan'ın Harflerin İntikamı adlı hikayesini sınıfta öyle bir anlatıyor ki hayatında ilk kez, evet ilk kez Türkçe dersinden tam puan alıyor. Bu zafer tabii ki herkesi şaşkına çeviriyor ve İlhami'nin o gizemli kulübeye olan merakını daha da körüklüyor.
Tabii ki macera burada bitmiyor. İlhami tekrar tekrar kulübeye gidiyor ve her seferinde birbirinden sürükleyici bambaşka hikayeler dinliyor. Mesela tünel kazan çocuklarda kitapların kelimenin tam anlamıyla sihirli bir kaçış tüneli olabileceğini görüyor. Gececilerde ise okuma aşkının zaman ve mekan tanımayan o inanılmaz gücüne şahit oluyor. İlhami dinlediği her yeni hikayeyle adeta büyüleniyor. Ama aklında hep aynı büyük soru var. İyi de bu gizemli ses kime ait? İşte şimdi hikayenin en büyük sır perdesini aralama zamanı. İlhami sonunda cesaretini topluyor ve telefondaki o gizemli sese bu soruyu soruyor. Aldığı cevapsa her şeyi değiştiriyor. Evet, yanlış duymadınız. Sesin sahibi kendini hikayeci olarak tanıtan sihirli bir varlık ve adı Yuan Huan. Yani İlhami'nin bir şirket markasından esinlenip tamamen uydurduğunu sandığı o isim meğer kulübedeki sihirli sesin ta kendisiymiş. Bu inanılmaz bir tesadüf mü yoksa kaderin bir oyunu mu? Peki bu büyülü dünyayı, içindeki o gizemli hikayeciyi ve kitaplardan nefret ederken bir anda kitap kurduna dönüşen İlhami'yi kim yarattı? Gelin şimdi bu sihrin arkasındaki gerçek isimle, yani yazarımızla tanışalım. Karşınızda Miyase Sertbarut, 1963 yılında Adana Ceyhan'da dünyaya gelen yazar, çağdaş çocuk edebiyatımızın en önemli, en üretken ve en sevilen kalemlerinden biri. Gazi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olduktan sonra uzun yıllar Türkçe ve edebiyat öğretmenliği yapmış. O engin birikimini de sayısız ödüle layık görülen harika eserlerine aktarmış.
İşte bu söz hem yazarın hem de bu kitabın ruhunu tek cümlede özetliyor aslında. Miyase Sertbarut, kitapların her türlü acıya, her türlü sıkıntıya bir şifa, bir merhem olduğunu inanıyor. Tıpkı Yuan Huan'ın kulübesinin, İlhami'nin o meşhur kitap okuma ağrısına iyi gelmesi gibi. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra gelelim asıl soruya. Yuan Huan'ın kulübesini neden okumalısınız? Gelin en önemli nedenleri şöyle bir toparlayalım.
Bu kitap sadece sürükleyici bir macera sunmakla kalmıyor. İçindeki o katmanlı hikayelerle bize empati kurmayı, adaleti sorgulamayı öğretiyor, okuma eylemini sıkıcı bir ödev olmaktan çıkarıp sihirli bir keşfe, heyecan dolu bir serüvene dönüştürüyor. Ve belki de en önemlisi, ister çocuk olalım, ister yetişkin, hepimize hikayelerin o birleştirici ve iyileştirici gücünü yeniden hatırlatıyor.
Şimdi bir an durup bu soruyu düşünmenizi istiyorum. Sıkıldığınızda, üzüldüğünüzde ya da sadece bu dünyadan biraz uzaklaşmak istediğinizde sığındığınız bir hikaye olsaydı, o hikaye sizin nereye götürürdü? İşte bu kitap tam da bu hayali kurdurtan, sizi o sığınağa davet eden bir kapı aralıyor. Yuan Huan'ın Kulübesi gibi daha nice kitap macerasını birlikte keşfetmek, yeni dünyaların kapılarını birlikte aralamak için bizi takip etmeyi ve bu analizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.